Ne güzel düşünmüşsün.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Beni neden aramadın Özgür?
Sen beni aradın mı?
Hayır, anlamıyorum. Yani Macit'le Pelin'in durumu bizi neden bu kadar etkiliyor? Çok büyütüyorsun.
Ablam Macit'i bir yanlışa sürüklüyor. Ve sen bunun farkında olmana rağmen Pelin sadece ve sadece ablan diye bütün yaptıklarını onaylıyorsun.
Beni yargılıyorsun Özgür.
İnan bana ben hiçbir şey yapmıyorum. Tek yaptığım şu. Seni izliyorum. Yaptıklarını, söylediklerini. Ya ailecek büyük bir yanlışa imza atıyorsunuz.
Biz, yani senle benim durumumuz başka, Macit ve Pelin'in durumu başka. Bizim ilişkimizi neden başkalarından bağımsız düşünemiyorsun ki?
Çünkü sen kendini ailenden bağımsız düşünemiyorsun. Yanılmışım. Ben senin farklı biri olduğunu düşünmüştüm.
Senin güven sorunun mu var?
Evet var. Senin yok mu?
Hayat, sevdiklerimiz için gösterdiğimiz ısrardan ibarettir. İnsan sevdiğini böylesine üzmez. Onun gözünden dökülen bir damla yaşta boğulur. Neriman seni unutmaya razı. Senin de bu rızayı kabullenmen gerekir.
Macit Bey, e, üretim planlamanın haftalık...
Parmağına taktığın o yüzükle Neriman'ın çevresinde dolaşman bile onur kırıcı.
Bu yüzük benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Çok şükür bizim parmağımıza taktığımız yüzüğe inancımız var.
Seni ve nişanlını tebrik ederim. Allah mesut etsin oğlum.
Ben de seni soruyordum.
Konuşmamız gerekiyor Pelin.
Bir dakika bir dakika. Macit Arcıoğlu'yla Faiz amca aynı evin içinde. Şu an inanamıyorum.
Hepsi gerçek Fahriye.
Vay be. Ya Macit dediğini yaptı resmen. Ay bu çocuk gerçekten seni çok seviyor Neriman.
Fahriye, ben şu an bunları düşünemiyorum. Ama Macit evden çıkarken böyle yüzü bir garipti.
E kolay mı? Neriman, Faiz Solmaz'ın özlü sözleriyle karşılaşmak. Ay çocuğun nutku tutulmuştur. Üç ay kendine gelemez, ben sana söyleyeyim.
Ben ona söyledim, gelme dedim ama o inat edip yine de geldi. Yani sen hangi yüzle benim babamın karşısına çıkıyorsun ki?
Aşık bir yüzle canım.
Fahriye.
Fahriye, Fahriye, Fahri ne ne? Ben Macit'in sana olan aşkına inanıyorum. Hayır, Neriman gelmeyebilirdi. Ama geldi. Yani çocuk inatla seni, sana olan aşkını her şey ama her şeye karşı savunmak istedi.
Fahriye, ee, sen Pelin'in kim olduğunu biliyor musun?
Biliyorum. Sarışın cadı. Böyle yeri gelince saçları tel tel yolunacak boyalı kuş. Macit mi?
Babam. Alo baba. Okuldayım.
Beni orada bekle. Birlikte yapacağımız bir iş var. Yoldayım. Birazdan orada olurum.
Tamam. Bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Fırtınayı. Babamın benimle yapacak işi varmış.
Neriman. Bence şey yapsan. Kaç. Vallahi canını kurtar. Neriman bence şey yap. Macit'i ara. Vallahi ara, babamla ne konuştunuz diye sor. Ya en azından Faiz amca gelinceye kadar şöyle bir durum değerlendirmesi yapalım.
Açmıyor. Of, Fahriye ben gerçekten artık kafayı yiyeceğim. Macit telefonlarımı açmıyor. Babamın benimle yapacak işi var. Ne oluyor ya?
Sakin ol, sakin. Yani öğreneceğiz. Nasıl olsa öğreneceğiz.
Pelin, bu saçmalığa bir son vermek zorundayız.
Ne diyorsun sen Macit?
Dayanamıyorum Pelin. Artık dayanamıyorum, anlıyor musun? Şirkette işler neredeyse yoluna girdi. Babam zaten iyi. Ailem için yapabileceklerim artık bu kadar. Buraya kadar. Seninle evlenmeyeceğim Pelin. Anladın mı? Bu oyuna kendini çok fazla kaptırdın. Bu saçmalığa son vermek zorundayız. Ben sana dokunamam ki Pelin. Seninle eskisi gibi arkadaşlık bile yapamıyorum. Farkında değil misin? Hatta bu oyuna sen son vereceksin Pelin. Benden ayrıl. Anladın mı? Benden ayrılacaksın. Pelin. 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 İyi misin? Pelin cevap ver. Pelin beni duyuyor musun? Pelin.